Karbon fiber biliyorsunuz özellikle spor otomobillerde vazgeçilmez malzemelerden bir tanesi. Pek çoğunun tamamen şasisini oluşturuyor ve size kötü bir haberim var. Bu malzeme tamamen yasaklanabilir. Emisyon standartlarının belirlenmesi konusunda üreticilere ciddi problem çıkartan Avrupa Komisyonu önümüzdeki dört yıllık sürecin içerisinde karbon fiber malzemelerin de yasaklanması üzerine görüşmeler yürütmeye başladı. Bunun temelinde ise bu malzemenin kullanıcıların dokunduğunda ortaya zararlı bir etkileşim çıkardığı iddiası var. Otomobillerin ömürlerini tamamladıktan sonra girecekleri geri dönüşümün de düşüldüğü bir periyottan bahsediyoruz ve karbon fiber malzemelerin kullanıldığı otomobillerin geri dönüşümü doğaya ciddi zarar veriyor. Kullanırken kullanıcıya, dönüşümde ise çevreye zarar verdiğini kabul eden görüşü tarihte ilk kez duyuyoruz. Eğer parlamentoda bu görüşmeler olumlu sonuçlanırsa iki bin yirmi dokuz itibariyle karbon fiber kullanımlarını azaltması istenecek.